Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, iki renkli bir sütlü tatlı tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle 1 litre sütümü tencereme aldım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı şeker ekliyorum. Maalesef burada videoyu kaydetmemişim. Şimdi 1 su bardağının yarısından biraz az nişasta, diğer kalan kısmını da unla doldurdum. Onu da ekliyorum. 1 adet yumurtanın da sarısını ekleyip güzelce karıştırıp daha sonra tenceremi ocağa alıyorum ve katılaşana kadar karıştırıyorum. Bu arada sütlü tatlımı ikiye ayırdığımda yarısına bitter çikolata, yarısına da beyaz çikolata eklediğim için yarım su bardağı şeker yeterli geliyor. Ama siz sadece bitter çikolata ekleyecekseniz yarısına, o zaman bir su bardağı şeker eklemenizi tavsiye ederim. Beyaz kısmına sütlü çikolata katınca biraz daha şeker oranı artıyor. O yüzden yarım su bardağı yeterli. Şimdi muhallebim kaynadı. İçerisine bir paket vanilyamı ekledim. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra muhallebimin içerisine bir paket krem şanti ekliyorum ve mikserimle yaklaşık 1-2 dakika kadar güzelce çırpıyorum. Oldukça lezzetli ve oldukça güzel bir sütlü tatlı tarifi. Hem de iki renkli olduğu için görüntüsü de ayrı bir güzel oluyor. Artık muhallebim hazır. Bu şekilde iki ayrı kaba muhallebimi ayırıyorum. Şimdi ilk öncelikle ayırdığım muhallebimin yarısına 80 gram kadar beyaz çikolatamı ekliyorum ve güzelce erimesi için karıştırıyorum. Eğer istemiyorsanız burada beyaz çikolata kullanmak zorunda değilsiniz. Direkt muhallebiyi kullanabilirsiniz. Diğer yarısına da şöyle 80-100 gram kadar bitter çikolata ekliyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum ve çikolatanın iyice erimesini sağlıyorum. Bu arada muhallebinizin sıcak olması önemli, yoksa çikolatanız erimez. O yüzden hemen çikolataları ekleyip karıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde iki kısmı da hazır. Hem beyaz hem de bitter kısmı hazır. Şimdi önüme kuplarımı aldım. İlk öncelikle beyaz kısımdan koyuyorum.
Diğer kuplarıma da alt kısmına bitter çikolatalı kısımdan koyacağım. Bu arada bu şekilde hafif düzelmesi için sallıyorum. Diğer kuplara da birer kepçe olacak şekilde bitter çikolatalı muhallebimden koyuyorum. Daha sonrasında beyaz olanın üstüne bitter çikolatalıdan, bitter çikolata olanın üzerine ise beyaz muhallebimden koyuyorum ve bu şekilde kuplarımı hazırlıyorum. Siz de dilediğiniz şekilde kuplarınıza doldurabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. En son muhallebimi de koyduktan sonra bir tatlı kaşığı ile muhallebimin üzerini düzeltiyorum. Bu arada istiyorsanız içerisine bisküvi koyabilirsiniz ya da meyve koyabilirsiniz. Ama ben bu seferlik bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şöyle tekrardan göstereyim. Gerçekten kıvamı da gördüğünüz gibi çok güzel. Harika, ipek gibi bir kıvamı var. Şöyle hafif sallıyorum. Bu arada 1 litre sütten toplamda 6 adet kup çıktı. Şöyle tekrardan üzerini düzeltiyorum. Artık iki renkli sütlü tatlılarım hazır. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Şöyle 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Şimdi soğuması ve dinlenmesi için 1-2 saat kadar bekliyorum. Daha sonra üzerini süsleyip servise hazır hale gelecek. Artık tatlılarım soğudu. Şimdi üzerini süsleyebilirim. Ben bu şekilde süslüyorum. Siz de dilediğiniz şeylerle üzerini süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi olur, dövülmüş fındık olur. Her türlü şey yakışacaktır. Meyve de kullanabilirsiniz. Çilekle süsleyebilirsiniz. Artık tamamen yapısını, dokusunu gösterebilirim. Harika bir kıvamı var. Şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten ipek gibi çok güzel. Oldukça da lezzetli bir sütlü tatlı oluyor. Yapımı da çok pratik. Şöyle göstereyim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.